Önce cümleten hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Şimdi geçen Kerbela'ya da gireceğiz.
Gireceksiniz hocam ondan.
Ona yine bunları ara ara şey yapalım. Peygamberimiz hicret sırasında Kuba Mescidini yapmış ve sırtında taş taşımış. Buradan neyi anlıyoruz biz? Bir davanın mutlaka müessesesi olması gerekiyor. İslam davası, aklın korunması, dinin korunması, neslin korunması, canın korunması, malın korunması. Tekrar ediyorum. Bu beş şey beraber yaşamakta olmazsa olmaz şartlardan. Allah indinde ayet-i celile var. Lime tevgulûne mâ lâ tef'alûn. Yani konuşuyorsunuz ama konuştuğunuzu niye yaşamıyorsunuz?
En zor kısım hocam.
Bu sefer ne oluyor? Konuştuğumuzu yaşamamız lazım. Hayatımızın şeyi değişiyor. Dinleyenler de amel ederse ne olur? Farkında olmadan Allah buram buram bu İslam neşesini, sürurunu, kokusunu yayar yani. Ayrıca belli ibadetlerde ve hayvan kesimi sırasında besmele çekmenin gerekli olduğu da biliniyor zaten. Ve nitekim yeri gelince söyleyeceğiz. Bazı alimler kasti besmele ile kesmezse hayvanı, o hayvanın murdar olduğunu ve etinin yenmeyeceği üzerine içtihatta bulunmuşlar. Peygamberimiz bakınız yemeğe başlamadan eller yıkanıyor. Sonra besmele ile başlanıyor. Sonra tabi eskiden yemek ortaya konulduğu için önünden yeniliyor. Birisi sahabenin birisi oraya saldırıyormuş, buraya saldırıyor. Buyurmuş ki hemen ikaz etmiş Peygamberimiz önünden ye diye. Önünden yiyor ve sonunda hamd ediyor. Ve sonunda da tekrar elleri yıkıyor. Hatta bir dipnotta gördüm. Hadis-i şerif olduğu da söyleniyor. Kelam-ı kibar olduğu da söyleniyor ama güzel bir dipnot. Eğer yemekten kalkıp elini yıkamayıp uyursa, yani yatağa girerse başına bir şey geldiği zaman başkasını suçlamasın, kendisini suçlasın buyuruyor. Amelimizde eksik olabilir, tamamlamaya çalışırız. Allah affeder, şu olur, bu olur. Ama hafife aldığımız zaman, yani ben ceryanla oynamaya benzetiyorum. Biliyor musun? Ceryan. Bunların insan üzerindeki tecellisine bakıyorum, uygulamasına bakıyorum. Adam eve giriyor, ceberut. Çoluk çocuk kaçacak delik arıyor. Asla sen besmele çeksen de her adımında Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim diye inerken çıkarken her anında besmele çeksen dahi besmelenin tezahürü üzerine tecelli etmemiş demektir. Bu sure Kur'an'ın savaşmaya izin veren suresi olduğu için müşriklerle mücadele edildiği için suredir. Bu sebeple İslam ahlakı incitme, öldürme ifade edecek davranışlarda ve bu davranışlara müsaade eden sözlerde besmele ile başlamayı yasaklamış. Bunun için teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Evet, yani.